Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yeni görüntüler geldi. Birbirinden karizmatik olan bu fotoğrafları ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman bildiğimiz gibi İtalya'da yaşıyor ve İtalya'dan yeni fotoğrafları gelmeye devam ediyor. Can Yaman'ın en yeni görüntülerini sizlerle paylaşmaktayım arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın hepiniz. Can Yaman'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.